İyi akşamlar çok değerli Karantina TV izleyicileri. Bu akşam size çocuklarımızda görülen önemli bir psikolojik sorun veya bir grup sorunlardan bahsetmek istiyorum. Bu da davranış bozuklukları. Oldukça sık rastlanan bir psikolojik tablodur. Çocuklarımız sadece fiziksel veya sosyal değil, bir de psikolojik yönden de iyi değerlendirilmeleri gerekiyor. Ve çok çeşitli psikolojik hastalıklarla karşı karşıya kalabiliyor çocuklarımız. Bu nedenle çok dikkatli olmamızda fayda vardır. Bunun içinde en önemli dikkat edeceğimiz şey hastalardaki tablonun öğrenilmesidir. Yani davranış bozukluklarının anlaşılması, erken anlaşılması önemlidir. Her yaşta görülebiliyor çocuklarımızda davranış bozuklukları ama en çok 4 yaşından itibaren anlaşılabilmektedir. O kadar çeşitli başlıklar altında incelenebilmektedir ki ben en sık görülenlerden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi hiperaktivite. Bazı çocuklar asla yerinde durmazlar. Devamlı hareket halindedir. Etrafta her şeyi merak içinde giderler, takip ederler ama uzun süre orada konsantre olmazlar. Ondan başka bir şeye atlarlar ve bu da yaşam boyu genelde devam eder. Erişkinlerde de aynı tabloyu görebilmekteyiz. Yani hiperaktivite oldukça sık rastlanan bir tablodur. Hiperaktif çocukların bir kısmı zekidir, bir kısmı ise zihinsel yönden sorunlu olabilir. Bunu ancak iyi bir çocuk hekimi, çocuk psikiyatrisi ve çocuk psikoloğu birlikte değerlendirerek çocukların zeka düzeylerine, yani IQ veya EQ dediğimiz şeylerini testlerle kolaylıkla anlayabilmekteyiz. Davranış bozuklukları içerisinde hiperaktivite en sık görülen şeylerden biridir. Okulda da bu çocuklar yerinde durmazlar. Devamlı hareket halindedirler. Sıralarında oturmazlar. Hakikaten nedenlerini bunların tam olarak bilmiyoruz ama doğuştan bir problemli çocuklardır. Bunlar çocukluğunda da çok huzursuzdurlar, çok ağlarlar ve buradan anlaşılabilir. Ve çeşitli tedavi yöntemleri vardır hiperaktivitenin ama iyi bir psikiyatri, çocuk psikiyatristi ve çocuk doktoru birlikte çocuğun tedavisine yaklaşımda bulunurlar. Zamanla bu belirtiler azalır fakat genelde yaşam boyu da devam eder. Diğer bir davranış bozukluğu çocuklarımızda aşırı sinirlilik, kavga eden çocuklar, yani yerinde duramayan, saldırgan, sonra yaptığından pişman olmayan çocuklardır. Bu da genelde ailevi yatkınlıklarda da görülebilmektedir ve çok saldırganlık tutumu çocuklarda okul dönemlerinde de sıklıkla olabilmektedir. Bunun da saldırganlığın nedenleri, altındaki yatan nedenlerin iyi araştırılması gerekir. Çünkü bu çocuklar okulda da arkadaşlarla kavga ederler, çeşitli yaralanmalara sebep olabilirler ve saldırgandırlar. Öğretmenlerine karşı da saldırgan tutum içinde olabilirler. Bu da önemli bir davranış bozukluğudur.
Gene bazı çocuklarımızda yalan söyleme, hırsızlık gibi o şeylere de yatkınlık vardır. Bunlarda da bu tip çocukların da davranış bozukluğuna tabii önemli bir davranış bozukluğu grubundadır. Bunun da altındaki nedenlerin iyi araştırılması, çocuklarının özel eğitimleriyle önüne geçmek mümkün olabilmektedir. Davranış bozukluklarına dikkat edecek en önemli şey anlayışlı olmak, ekip halinde çalışmak çok önemlidir. Çünkü davranış bozukluğunda olan çocuklar genelde empati yapmazlar, kendilerini çocukların yerine koymazlar. Tam tersine kavga etmeye, saldırganlığa karşı eğilimleri vardır. Bu tip çocuklar televizyonlarda, radyolarda veya bu sosyal medyada sıklıkla görürüz bu tip davranış bozukluklarını, saldırganlıkları, cinsel yönden saldırganlıkları, kaba kuvvetle seyahatlerde, yolda öfkelerini kontrol edemediklerini, yolda bir trafik sırasında özellikle büyük şehirlerde İstanbul gibi bu tip davranış bozukluğu olan insanlara rastlamak mümkündür. Bunların ne yapacağı belli olmayacağı için onlarla tartışmaya girmek hatalı olabilir. Kaza, yaralanmalara, hatta hayati tehlikeler bile arz edebilir. Bu tip insanlar bu tip davranışlarını tekrarlama eğilimindedir. Yani ceza da görülse <clears throat> bundan sonra gene aynı hareketleri yapabilmektedir. <clears throat> Yani bu davranış bozukluklarında çok dikkatli olmak gerekir ve insanların kendisini de koruması gerekir. Aile içinde bile, yakınlarına bile saldırganlık içinde görülebilir bunlar. Kendi aralarında grup kurarak saldırganlıklarını daha da artırabilirler. Bu bakımdan davranış bozukluklarının en dikkat edilmesi gereken birisi de bu saldırgan, öfke kontrolü olmayan insanların incelenmesi ve değerlendirilmesi gerekir. Çocuklarımızda bu 4 yaşından itibaren de görülebilmektedir söylediğim gibi. Ayrıca bazı psikolojik sorunlara da gene davranış bozukluklarını yaratabilir. Çeşitli bipolar bozukluklar, depresyon gibi durumlarda da bazen davranış bozuklukları ortaya çıkabilir. Burada da çok dikkatli ve anlayışlı olmakta yarar vardır. Çocuklardaki görüldüğü gibi davranış bozuklukları çok çok fazladır. Bunlar bir kısmını sadece ben inceleme tarzında aldım. Genelde toparlayacak olursak bu çocuklar genelde toplum içinde hissedilir. Çok aktiftirler, canlıdırlar, kavgaya, dövüşmeye, öfkeye çok hazırdırlar. Her an için öfkelenip karşıya saldırgan tutumlarda bulunabilirler. Hırsızlıklarda, saldırmalarda, tecavüzlerde çoğunlukla bu davranış bozukluğu olan insanlarda görülmektedir. Bu nedenle toplumda bunların izole edilmesinde, eğitilmesinde yarar vardır. Çünkü bunlar empati de kuramazlar. Karşındakine karşı bir davranıştan pişmanlık da duymazlar. Bu bakımdan çok dikkatli olmak gerekir. Davranış bozukluğu olan çocukların yakın izlenmeleri gerekir ve takip edilmeleri gerekir.
Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Tedavide ise tabii uzun tedavi gerektirir bunlar. Yaklaşımda işte ekip halinde çalışmak, ailenin de desteğini almak önemlidir. Elimizde çeşitli ilaçlar da bulunmaktadır. Bu ilaçlara genellikle çocuk psikiyatrisi ve ergen psikiyatrisi ile birlikte görüşerek bu davranış bozukluklarının önüne geçmek mümkün olabilmektedir. Fakat çok dikkatli olup izlenmesi gerekmektedir. Yani önemli bir problemdir davranış bozuklukları. Çeşitli şekillerde karşımıza çıkabilir. Bunları erken tanı ve tedavi etmek çok önemlidir. Teşekkürler, iyi akşamlar.